Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte markaların yaptığı ürünlerin gramajlarını test edeceğiz. Şimdi elimde bir tane tartı var. Hepsini tek tek bunda tartacağım. Üstünde yazdığı gramajlarla bakalım gerçekten tutacak mı? Göreceğiz. Evet, şimdi gramajları test etmek için çok heyecanlıyım. Bakalım gerçekten üstünde yazdığı gramajlarla ürünlerimiz aynı mı? Görelim bakalım. İnşallah bulurum bir şey. Sizi yırtarım. Evet, tabağımızın boşunu alacağız şimdi. Koyduk bunu. Evet, ilk Ülker çikolatalı gofretle başlayalım. Aslında araştırdığımda bunu çok gördüm. Genellikle eksik gramaj çıkıyor diye çok şikayet etmişlerdi. Çok merak ediyorum bakalım gerçekten öyle bir şey var mı? Evet. Gördüğünüz gibi üzerinde otuz altı gram yazıyor. Burada otuz yedi gram. Hadi gene iyi, bir gram daha fazla koymuş size. O kadar da bas bas bağırıyordunuz. Google'da da araştırdım hep eksik diye. Yemin ederim hiç de eksik değil. Gayet de otuz yedi gram yazıyor. O zaman geçiyoruz diğer ürünümüze. Evet, öğrencilerin vazgeçilmezi, daha çok benim kardeşim falan da yiyor. Ben de arada yiyorum ama gerçekten e, hazırlaması en basit makarnalardan bir tanesi, daha doğrusu yiyeceklerden bir tanesi. beş dakika içinde yapıp yiyip tüketebiliyorsunuz. Öğrenciler için hem daha uygun fiyatlı hem vakit kaybettirmeyen bir ürün. Bakalım üzerindeki yazan gramajla aynı. Dökülenleri de koyalım. Allah Allah. Arkadaşlar, ha, tamam tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Evet, net ağırlık yetmiş beş gram diyor. Noodle artı karışım. Şimdi bu sade noodle altmış dört gram. Bir de karışımları koyalım. bir gram eksik. yetmiş dört gram şu anda. Benden geçersiz bir not aldı şu an. bir gramı nerede bunun? Evet. Gördüğünüz gibi bir gram eksik ama bir gram fark etmiyor. Diğer üründe bir gram fazla koymuş. Bunu eşitledik diyelim şimdilik.
Evet arkadaşlar, en çok merak ettiğim ekmek. Çünkü e, zamlar yükselince sağ olsunlar ekmeklerin üstünde yazdığı gramajlardan daha eksik koymaya başladılar. Bu da gerçekten insanları çok rahatsız ediyor. Ee, üzerinde şu an iki yüz gram yazıyor. Bakalım gerçekten bu ekmek iki yüz gram mı? Ekmeğimiz bu arada Göçmenköy Şah Fırını'ndan. Umarım iki yüz gram eksik çıkmaz Göçmenköy. Basarım oraya. Vallahi de iki yüz otuz iki gram. Cidden fazla koymuşlar. İşte arkadaşlar, bazı insanlarımız zama inat her zaman halkın arkasında. Tebrik ediyorum gerçekten. Ben eksik bekliyordum ama fazla çıktı. Ne bileyim, gurur duydum resmen. Evet. Şimdi geçelim başka bir ürünümüze. Çocukların vazgeçilmezi Haribo. Sevgilim de bu arada çok seviyor. Resmen Haribo ve jelibon aşığı. Ben de hiç sevmiyorum ama deneyelim bakalım gerçekten üzerinde yazdığı gibi seksen gram mı? Yemin ederim bugün beni şaşırtıyorlar. iki gram da fazla. Cidden laf söyleyecek veya böyle laf çarpıştıracak bir şey bulamıyorum. <laughs> Utandım resmen. Eksik değil, daha çok fazla koyuyorlar. Gerçekten bravo. O zaman geçelim bir sonraki ürünümüze. Şimdiki ürünümüz Lifalif. Ben bunu çok seviyorum. Tadı da gayet güzel. Ee, üstündeki gramaj otuz beş gram. Bakalım gerçekten otuz beş gram mı? Görelim. Nasıl yani? Arkadaşlar kırk gram çıktı. beş gram da fazla koymuş. Vallahi bravo. Hiçbir şey bulamadım bugün. Sadece bir tanesinde bir gram eksikti. O da hiçbir şey zaten. Diğerleri fazlasıyla tamamladı diye düşünüyorum. Direkt hepsine tam puan verdim. Son üç ürünümüz kaldı. Hadi onlara bakalım. Evet, diğer ürünümüz herkesin sevdiği bir ürün var.
Doritos جبن.
Benim de sevdiğim atıştırmalardan bir tanesi de bu. Çok merak ediyorum. Umarım beni üzmez. Çocukluğumdan beri alıyorum çünkü. İnşallah içindeki gramajlar aynıdır. Hadi bakalım.
Evet. Doritos'umuz yüz gram görünüyor. Net yüz gram bu arada. İnsan bir tane fazla koyardı. Doritos yüz gram ne? Bir tane fazla koysan ne olurdu sanki? Neyse, bu da üzmedi. Gayet de net çıktı. Bravo gerçekten. O zaman geçelim son iki ürünümüze. Evet, son iki ürünümüz Türkiye'den geldi. Ee, bu seçimlerde biliyorsunuz herkese erzak dağıttılar. Malum partiler buraya erzak yardımı yaptı. Oy toplasınlar diye. Ve belirli para yardımı yaptı. Arkadaşlar isim vermek istemiyorum, sonra başım belaya girmesin. Beni de içeride görmeyin diye. Şaka bir yana. Dediğim gibi ciddiyim bu konuda bu arada. Seçim zamanı işte insanlara erzak yolladılar. Ben de onlardan iki tanesini buldum. Üstünde Türkiye Tarım e, Kredi Kooperatifleri yazıyor. Şu şekilde ürünler. Biri e, burgu makarna, diğeri de pirinç arkadaşlar. Deneyelim bakalım bunlar da gramajları fazla mı eksik mi görelim. Ondan sonra yorumumuzu yapalım. Üzerinde bu arada kaç gram kız bu? beş yüz gram yazıyor. Evet, hiçbir yere düşmedi. İçinde de hiçbir şey kalmadı. Üzerinde beş yüz gram yazmasına rağmen dört yüz kırk altı gram arkadaşlar. Yani e, bazen neyse bir şey söylemeyeceğim. Ama bazen gerçekten düşünerek hareket edelim. Bir şey demek istemiyorum. Kendimi çok zor tutuyorum. Dediğim gibi şu an dört yüz kırk altı gram çıktı. Bazı şeylere çok fazla inanmayın arkadaşlar. Bazı gönderilen şeylere de, üstünde yazan şeylere de çok inanmayın. Gerçekten ayıp etmişler. Bakalım bir de pirincimize doğru mu yanlış mı görelim. Evet, sıra pirincimizde. Pirincin üstünde de bir kilo yazıyor. Bu nasıl bir kilo? O inanmadı bir kilo olduğunu ama beni de yanıltabilir. Açıyorum şimdi, bakalım gerçekten bir kilo mu?
Dökülenleri de koyalım. İçinde hiçbir şey kalmadı. bir kilo yazıyor. Net ağırlık sekiz yüz yirmi iki gram. Dediğim gibi arkadaşlar, bazı şeylere çok fazla inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Sonrasında da neden bu kadar kötü duruma düştük, neden bu kadar zam, neden bu kadar hırsızlık oluyor diye de ağlıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ben T C vatandaşı olmadığım halde bazı şeylerin farkındayım, idrak edebiliyorum ama bazı insanlar bazı şeyleri hala daha idrak edememiş. Umarım her şey güzel olur. Seçimler de bitti zaten. Bazı şeyler de seçimlerden sonra yeterince insanlara girmeye başladı. Zamlar olarak söylüyorum. İnşallah her şey güzel olur. Çok seviyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz aşağı kısma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.